Hadi.
Herkese selam millet. Bugün yeni serinin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız.
Daha başlatmadım.
Abi başlattım. Cidden.
Ha, bu ne?
Abi <laughs> yeni sayıyor bak, görmüyor musun?
Ha.
Başlattım.
Hadi bugün hepimizin yeni serisi.
Ee, ah. O, hayır.
Önceden benim tabletim bozuldu. Hatta söylemiştik. Şimdi hadi başlayalım.
Ee, bu,
Hepin yeni serisi.
bunu söylemenin gereği neydi? Herkes biliyor bunu.
İzlemeyenler için söylüyor olabilir miyiz?
<clears throat> Evet, doğru, mantıklı.
Şu kapıdan nefret ediyorum.
Abi gel e- ekinlere bakalım, olmuş mu olmamış mı? Abi yağmur yağıyor. Bu oyunda en nefret ettiğim şey yağmur, biliyor musun?
Hmm. Bir kapılı oda.
<laughs> Gel.
Acaba ne?
Gel gel.
Şu aşağıdaki ekinlerimiz olmuş.
Abi yalnız buradaki ekinlerin hepsi olmuş.
Ben o zaman aşağıdakilerini toplayayım, sen yukarıdakilerini.
Tamam. Hop. Bu bölümde yanıma e, arkadaş olarak Arda'yı seçtim.
Söyledin.
Hayır, öyle bir şey söylediğimi hatırlamıyorum. Evet, bir, iki, üç, dört, beş.
Ben aşağıdakilerini ekerim.
Bakıyor musun aşağıdakileri?
Şu anda ekiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitkilerimizi aldık. Tavuk ne haber? Nasılsın?
A, B, C, D, E,
Hoppala abi. Bunları ekmeğe dönüştürüyorum ben.
F. Ben mağara arıyorum Eren.
Aman kaybolma.
Uyuduk zaten. Ölürsek orada doğacağım.
Malzemelerin.
Malzemeler önemli mi?
Hayır. <laughs>
Yani can güvenliği ilk.
Ben gidip bunları chest'e bırakıyorum. <coughs> Pardon. Hadi devam. Bir de hiç iyi zırhımız yok. Benim bir tane deri botum var. Onun haricinde hiçbir şeyimiz yok.
Demir elin var. Elinde şu anda çok fazla demir var. Yapmıyorsun.
Evet. on üç tane demir. Abi kaç altmış dörtlük taş var.
Farkında bile değiliz.
Abi.
Aa, kömür.
Kaç altmış dörtlük kaç.
Eren, kömür cenneti buldum.
Topla hacı da. Neyse.
Şu anda benimki daha heyecanlı. Sen sıkıcı bölümleri çekiyorsun Eren.
Emin misin abi? Ben geleceğim şimdi. Envanter düzenimizden sonra benim niye benim
Abi bu kafes bulduğumuz yer var ya, oradayım.
tamam benim niye hiç kazmam falan yok ki? Yapmamışım.
İsmin bile gözüküyor şu an.
Kimin?
Senin.
Abi. Sopa yapmak için iki tane tahta lazım, unuttum. Abi adam sopa yapmayı unuttu ya. Yani yani ben.
Adam mı?
Sopa.
Eren, bu gerçek mi?
Hadi canım sen de.
Bu eski bulduğumuz mu?
Abi şu altında ne var senin?
Abi bu eski bulduğumuz. Hani var ya.
Ha, onu bulmuştuk önceden.
Kafeste kırdıydık.
O bölümü çekmiş miydik biz ya?
Hiç hatırlamıyorum ki.
Dur ben yanına geliyorum. Yanıma bayağı malzeme aldım. Geliyorum yanına. Adam gibi zırh setimiz yok hiç ikimizin de.
Ben inekten zırh yaparım da seni bilemem.
Benim zaten inekten zırhım var. Ya yağmur yağıyor abi, çok kötü.
Yağmuru boş ver, kapalı alana gidiyoruz sonuçta.
Geliyorum.
Islanmazsın, merak etme.
Neredesin abi?
Hani eskiden bulduğumuz yer var ya. Hani nehirin oradaki.
İsmini görüyorum zaten.
Elimde şu anda yirmi yedi tane kömür var.
Oo. Chest'te de yirmi üç tane var yani. Bayağı gitti. Oo, hatta elli tane.
Keşfetmediğimiz, Eren keşfetmediğimiz bölgeler var. Girmiyorum oraya.
Şimdi ha, ismini görüyorum ben senin.
Meşalen var mı yanında senin? Abi şurası, şuraları keşfetmemişiz.
Yok. Maalesef. Edelim abi, keşfedelim.
Elimde yirmi yedi tane kömür var. Ama stick'imiz yok. Stick.
Ben buraları keşfedebilirim. Sopa olmadan. <gasps> Yarasalar. Gelin buraya. Ha, ha. Keşke yarasalar. <gasps> Abi korktum ya. Abi çok güzel durmuyor mu yarasalar?
Hani.
Yarasaların içinde dövüşüyorum. Lan yarasa korkuttun beni, git. Yara, yarasalara yarasalara tek atıyoruz diyor.
Aha yine kömür madeni.
Çok saçma olmuş. Abi kömür var burada, al, alayım ben, benim de kazmam var.
Yani sen bana yaptın ya bunu.
Abi ya bu böyle bu seride de bayağı kömürümüz oldu ha. Kömür sıkıntısı çekmeyiz yani.
İnşallah.
Aynen. Şey ayarlamaya çalışıyorum ben. Video programı. Yani de, video programı dediğim şey. Ee, yani de, hayır.
Bu bize.
Ders programı gibi bir şey yani. Şu gün şu videoyu yükleyeyim. Bugün bu videoyu yükleyeyim.
Bugün vallahi billahi bu video çekmemiz şans oldu. Yok çekmeyecektik aslında.
Ben evde çektim ki. Ev, evde bayağı çektim ben.
Aa.
Bundan, bundan, bundan sonra bundan sonra Skyblock atar mıyız?
Şurada kırk beş tane kömürüm var ve de içeride tavuk
Ben Skyblock serilerine başladım.
olur.
Ama biliyorsun yani.
Abi içeride tavuk var yani.
<laughs> Madende tavuk.
Tek attım.
Senin meşalen var mı abi? Kömür bitmiyor burada.
Ee, meş odun kasmamız lazım bizim.
Bayağı oduna ihtiyacımız var abi. Odunsuz yaşam olur mu?
Yani oyunun ilk malzemelerinden biri.
Aynen. Bu oyunun temel ihtiyaçları madenler, taş, e, ta tahta. Yani bunlar olmazsa hiçbir şey yapılamaz.
Bir de kömürü unutmayalım.
Yani madenler dedim ya zaten. Kömür de madene giriyor.
Abi gereksiz yere koyduğum meşaleleri alayım.
Ama abi ya bu oyunun eksik madenleri var. Ya gümüş, uranyum falan olsa daha mantıklı olmaz mıydı oyun?
Belki ileriki serilerde çıkar. Oyunun yönetmeni bunu izler ve çıkar işi.
Hayır, izlemez, imkanı yok.
Abi hiç keşfetmediğimiz bölge buldum.
Yalnız ben şu an bilinmeyenlere doğru gidiyorum. Bu ne abi? Abi öyle bir korktum ki.
Abi keşfetmediğimiz yere
Ba- bağıracaktım var ya. Uf.
keşfetmediğimiz yer burası.
Abi ben şu an kimsenin keşfetmeye yerlerdeyim diyordum ama bura aynen.
İsmin gözüküyor bile.
Burayı
Abi şurası, şurayı tam keşfetmemişiz.
abi beni bekle.
Ben şurada iki tane meşale koydum.
Birlikte gidelim oraya. Ya buradan aşağı inersek belki maden bulabiliriz.
De sen nasıl çıkacaksın, ismin bile görünmüyor.
Ben senin ismini görüyorum, artı meşaleler var.
Artık ben de seni görüyorum.
Ah.
Gel bak. Şurayı keşfetmemişiz.
Abi madenden çıkabilecek miyiz biz?
Çıkarız ya.
Sonra madende kayboldu demesinler. Aa, abi burayı keşfetme.
Hadi abi çıkalım.
Demir mi? Abi demir.
Yemin et.
Bakayım. Abi demir demir. Abi meşalen var mı?
Bir tane.
Koy şuraya. Koy. Çok teşekkürler.
Yukarıda da var. Yukarıda da devamı var.
Ben aldım abi bu demirleri. Abi.
Abi şurada mağaranın devamı da var. Hadi birazcık odun kasalım da gidelim.
Aynen artık çıkalım bu madenden.
Anne yarasından kork.
Değil mi? Korkuyor, korkutuyorlar. on üç tane demirimiz vardı. dört tane demir daha. yedi, on yedi tane demirimiz oldu.
Burada lav var.
Ha ben abi.
Oraya tam gitmedik ama.
Ya gitmeyelim, onu diğer bölümde yaparız. Zaten şuralardaki şuralarda demir var abi.
Belki bir, bir şey...
Ben şu demiri alıp geleyim.
Yine mi?
Aynen. Yine.
Demir cennetinde yaşıyoruz ve de akşama.
Abi.
Ben eve gitmeye çalışacağım. Beraber gidelim, çık.
Abi e, ben çıkacağım. Sen e, beni bekler misin beş dakika?
Sen abi barış, barışçıldasın hala.
Abi beni beş dakika bekler misin?
Barışçıldan normale al.
Alırım da beni beş dakika bekle.
Abi tavanda.
Görüyorum. Ya burayı sonra tekrar geliriz. sekiz tane demir.
Tamam abi.
Neredesin? Yukarıda.
Barışçıldan bir normale al.
Niye abi? Yesinler mi bizi?
Abi savaşarak gidelim, daha heyecanlı olur.
<laughs> Abi.
Hadi.
Hazır mısın? Hadi aldım.
Hazırım. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Hiç canavar yok ki. Hadi gidelim, hiç canavar yok. Derken
O da bir şey mi?
bir tane zombi. Öldürüyor musun?
Öldürdüm.
Abi sekiz tane demirimiz var. Orada daha vardı yani, hatta düşün.
Gideriz sabah uyuyunca. Hatta bu gece şey yapalım. Av yapalım. Belki zırhlı zombiler çıkar, onları keseriz. Hani bir tane survival'da yapmıştık da güçlenmiştik bayağı.
Aynen. Aha, aynen ya. O çok güzeldi. Sildin mi sen onu?
Ee, silmek zorunda kaldım ya.
Ha evet. Evet. Ee, geliyorum. Ha, ben evdeyim şu an.
Tamam.
Gelebiliyor musun? Görüyor musun?
Yani. Ama maden yok.
Göremiyorsan yanına gelebilirim.
Savaşacaktık.
sekiz. Ee,
Etrafta zombi falan da yok.
tamam.
Sadece şurada memleketleri var.
Beyler bu demirler ola dursun.
Abi memleket buldum.
Ben aldığım kömürleri koyayım abi.
<coughs> Önemli şeyleri koy. Tamam, korkutuyorsun ikide bir beni.
<laughs> Tamam abi.
Hmm.
İki tane demir chest'e koyalım. on beş tane demirimiz var.
Hava atmayalım şimdi.
Hayır, atmıyorum. Hatta on altı oldu.
Yine hava.
O değil. <clears throat> on altı mı demiştim?
Hava hoş ya.
Pardon, on yedi.
Ne haber zombi? İyi uykular.
on yedi mi demiştim? Pardon, on sekiz. Demirleri ısıtıyorum. Demir bulunca. on sekiz mi demiştim? Pardon, on dokuz.
Abi bizim kurduğumuz yerde zombi hiç yok.
Olmaz tabii.
Lanetsiz.
Lanetsiz oldu.
Ben burayı lanetleyeyim.
Abi hayır yapma. Abi hadi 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 kullan. Abi dört tane taktik yaptım.
Creeper.
dört tane kömürü kurtardım.
Hero. Brahim.
on dokuz tane demirim var demiştim değil mi?
Herobrine mal yazayım mı?
on dokuz tane demir aslında yirmi bir. Abi yazma öyle şey. Ya yazabilirsin, gelmez de.
Abi önünde creeper var, bir de örümcek.
Bunda yok ki Herobrine.
Aa, şey, örümcekler şey var.
Bil- bilgisayardakinde var. Bilgisayardakinde var Herobrine.
Abi iki tane creeper, bir tane örümcek.
<clears throat> Neredesin?
Bir tane de zombi.
Neredesin?
Tepedeyim. Yardım et ne olur.
<laughs> Abi ne diyorsun ya?
Çabuk. Dayanamıyorum.
Arkana bir bak da konuş.
Gittiler mi?
Gittiler çünkü barışçılar oldu.
Abi. Niye yaptın?
İyi abi tamam hadi. Hadi sen canavarlar tarafından öldürülmek istiyorsun. Hatta çok zor yapayım yani istersen.
Böyle daha eğlenceli. Abi deli misin?
Ay, neredesin ya?
Bizim dağdayım. İki tane örümcek. Bir tane de, iki tane de iskelet. İskelet örümceğe binmiş.
<laughs>
Bunu ilk defa görüyorum.
İlk defa mı? Ben ben bayağı gördüm ya.
İlk.
Benim karşıma çok çıktı onlar. Çok savaştık.
Git lan.
İyi P V P'ciyimdir. Ne oldu abi?
Gel.
Hoppa.
Abi bana vurdun.
<laughs> Abi sana vurdum yanlışlıkla.
Eşyalarımı sakın alma.
Tamam almıyorum, gel.
Sen de savaş orada. Birazcık et kazan.
Hop örümcek bey. Ay e, zombi bey nasılsınız?
Öyle daha eğlenceli değil mi? Aynı zamanda izleyenler beğenir. Abone gelir.
Abi e,
Sorununu söyle. Barışçıl aldın değil mi?
abi maalesef videoyu bitireceğim çünkü.
Neden?
Ya bu videoda böyle geçti abi. Eşyalarını al. Ben videoyu durdurayım beş dakika. Devam ediyoruz. Video burada bitmek zorunda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.